Şu anda 1600 rakımdan falan 2200 rakıma kadar çıkacağız. Yani yükseklere çıktıkta kar miktarının arttığını net bir şekilde görünüyor. Orada da bir görünebiliyor mu bilmiyorum. Orada da bir tilki vardı ama o da arabanın sesine kaçtı gitti. Gideceğim köy İbiş köyü. Hemen hemen en yüksek rakımdaki köylerden biri. Bu köy genellikle tosunculuk yapıyor. Bir yakından göreceğim. Yani yılda 250-300 civarında tosun çıkıyor. Yani ortalama bir tosunda şu anda 40 bin civarında hesaplarsak 250-300 tosunu köyünün yıllık gelirini siz hesaplayın. Yani bu köyle oradaki çiftçiliği yapan 3-5 kişiyle görüşeceğim. Bakalım burada işlem nasıl işliyor? Hayat nasıl devam ediyor? Yani bu köyün ilçeye 30 kilometre uzakta. Oradan ile ise oradan da 60 üstüne koyarsak yani 70-80 civarında da ile uzaklığı var. Yani çok uzak da bizim mesela burada yaylalar var. Yaylalardan daha ileride bu köy. Çok bir yolumuz kalmadı. Şurada dağlar, hemen dağların yan tarafında kalıyor bu köy. Yani gitme sebeplerinden biri ise köy tam sınırın sıfır noktasında. Ermenistan'ın sınırın sıfır noktası. Yani köyle sınırın arasında bir 5-10 metre var. Hemen arkada sınır çizgisi belli. Tam arada bir tampon bölge var. Yani tam sınırın sıfır noktasında. Bakalım orada hayat nasıl devam ediyor? İnsanlar ne yapıyor? Bunu bir yakından gözlemleyeceğim. Şu anda 2000 rakıma çıktık. Yani etrafın ne kadar çok beyaz olduğunu, daha çok karın olduğunu net bir şekilde gördüm. Bak şuradaki hemen yolun kenarında bir direk var sağda. Göremedik. Gördük mü belli olmadı. İleride yine var. Bunların sebebi ise çok kar yağdığında yolun yeri belli olsun diye. Yaylalardan geçiyorum. Bu yayladan sonra tahminimce 5 kilometre daha gideceğiz. Yani bundan bir iki sene önce gelsem yani buraları mümkün değil böyle bulamazdık. En az buralara rüzgardan, fırtınadan en az 3-4 metre kar yağardı.
Burada ileride bir köy var. Bezirgen köyü diyor. Orası küçük köy. Biz ondan daha ileri gideceğiz. Karşıda Ermenistan kuleleri var. Sınır kuleleri. Bir tane orada öyle gidiyor yani. Buradan şuradan ilerisine kadar var ki 2 kilo 3 kilometre anca var. Gittiğimizde daha da yaklaşacağız. Yani böyle. Şimdi bir 2 kilometre kaldı. Şuradan anarı bir 2-3 kilometre var. Oradan da gittik mi İbiş köyüne ulaşacağız. Sonra bakalım neler olacak. İbiş köyüne ulaşacağız. Yolumuza devam edelim. Zaten geç kaldık. Aslında şu soruyu da cevaplamam lazım. 2200 rakımda burada halen bir yaşam var. Peki 2200 rakımda sınırın diğer tarafında Ermenistan'da yaşam var mı diyeceksiniz. Orada da var. Bir göl ve göl ve çevresinde 5-6 tane köy var. O köyde de halen yaşayan insanlar var. Yani bunu yöre halkı tarafından söyleniyor. Orada da halen yaşayan insanlar var. Yani sadece biz değiliz. Ermenistan tarafında da o tarafta da gölün karşı kıyısında da yaşayan insanlar var. Yani 2200 rakımda halen yaşam devam ediyor. Köyün tam girişine geldim. Şimdi buradan burada bir tepe kuş bakışı bakalım. Geldim işte İbiş köyü burası. Yani şuradan bir bakınca tepe taslak köyde bir 25 hane gibi bir rakam söyleyebilirim. Hemen yani köyün bitişini hemen yan tarafı sınır. Hemen yan taraf. Yani arada 100 metre var mıdır yok mudur? Yani köyde yaşayan halk 3-5 tanıdığım da var. Daha net bilgiler söyleyeceklerdir. Bu köy Azerbaycan Türklerinin yaşadığı bir köy. Eskiden bu köy büyükmüş. Köyde 150 hane civarındaymış. Ama zamanla göçten dolayı bu kadar kalmış. Yani göç vermesinin birinci sebebi de yani ben şu olarak düşünüyorum. İlçeye uzak, ile uzak ve kış oldum burada yol şartları çok zor oluyor. İnsanlar yani gidip gelemiyor. Bir bu, diğer bir durumsa ekonomiktir mutlaka. Zaten doğudaki en büyük göç nedenlerinden biri kış şartlarının zor olması, ikincisi de ekonomik açıdan. Yani başka türlü göç veren durumlar da vardır. Onlar ufak tefek şeylerdir ama baş nedenleri bu ikisi. Yani bu köyde de bu iki durumdan dolayı fazla göç vermiştir. Yoksa yani bundan bir 15-20 yıl önce gibi düşünürsemse köyün arkadaşların söylediğine göre köyde yani 30 öğrenci civarında varmış ilkokul. Yani 30-35 kişi civarında varmış.
Ama şimdi taşımalı sisteme geçti. Çünkü köyde öğrenci olmadığı için pek, ondan dolayı da ilköğretim okulu açılmamış. Köye yazları geliyor. Yazları İstanbul'dan, Bursa'dan, yani çevre burada yaşayıp da eskiden göçen insanlar yazları belli bir yaş kitlesi üstü, gençler gelmiyor da belli bir yaş kitlesi üstü köye geliyor. Yazları 2-3 ay kalıp gidiyor. Burası yaz cennet gibi oluyor. Bak. Aya buradan gidebilirim mi?
Arkadaş zincirin var mı?
Zincir yok ay.
Ya çıkmazsa arkadaştan alırım, önemli değil.
Arabaya zincir takacağız. Yoksa çıkmıyor. Var mı garajında bir şey? Tahıl doldur be.
Cede'nin arabasındaki zincirler 14 janttı.
Olma.
O zincirler bulunmaz. Bu 16 jantlar garajda mı da nerede?
He. Çeçil gaz. Ne kadar çeçil kazanı var he? 2, 4, 6. Kaymak çıngırına 10 tane kaymak çıngırı var. Ne var bu? Kaç mal? Kaç ne? Yüzü ne var? Ne var? Şeydi, mangal şişiydi.
Takma zinciri. <laughs>
Mangal şişiydi. Şinganlığa bak. İnşaat demiridir. Yok, yukarı çıkamayacağız ya. Kaldık burada. Çok aşırı çamur, çok. Kar eriyir. Ay, merhaba kardeş. <laughs> Orada battık kaldık. Orada çamura battık kaldık.
Nerede?
Orada da yoldan çıktık. Oylar. Hey.
Ne oldu ya onlara bilmiyorum. Zaten oralarda Tayfun demiş. Yani Tayfun ondan daha iyiydi. Ne falan diye verseler. Ha, doğar yani güneş.
Köyde kaç hane var ya şu anda stabil olarak kalan kışları?
15-20 o civarda ya.
15-20.
Bu manzara iyi ya.
Vallahi manzara çok süper.
Ercan. Benim çobanın zencileri doğru mu?
Hemen şu çizgi, şurası çok uzak değil, 100 metreler şurası. Ermenistan Türkiye sınırı. Pek uzak değil. Hemen yanında yani. Şu kayaların şuraya geçsen sınıra denk geliyorsun. Hah, öyle bir şey yok. Danacıklar bunlardı mı?
He. Bunlar şey danış keçən sənənin danası da 5 sənədir yeni doğanlar.
Bunlar yeni doğu he.
Bunlar da onlar
He, bu ne aman acayip rengi var ya.
Bunlar şimdi iyisini saxlayırıq, inək yapırıq.
Evet.
İneğin yaşlısını satırıq. Mesela ey dana doğmayanını satırıq, xacını çıxırıq. Dişi danadan içinə qatırıq. Yəni qapıya qıraqdan niyə almırıq? Yəni hep kendimizin yetişdiyindən qatırıq. İneğin 5'i doğum, hələ şeydi. 12-13 tanesi doğum elə. Şu an bu doğacak, sırada bu var. Bundan sonra baştan ikinciden üçüncü doğacak. Yani bu dördü doğacak. Böyle biraz sırayla gidecekler. Tabii erkek dana, misal milletin kapısından yetişen 12 tane erkek danası olur. Gelir üstüne alır ya 20'ye tamamlayır ya 25'e tamamlayır. Bu şekilde yani. Mesela bizim kendimizde mesela kapıdan ne olur 9, 10 üstüne o alırız yani 25'e 30'a tamamlayırız yani.
Bir şey tamam olur. Yani ortada köyde ne kadar nahır çıxır mesela erkek mal olarak?
Yani bizim her sene 600'den aşağı düşmür, 700'den 800'e kadar da çıxır. Herkes göç etti.
Köy nüfusu da az.
Evet, köy nüfusu da yok, gəncə hani elə bir mənəm, həm bir də qardaşımdır.
Genç nüfus var mı?
Allah demək ki, mənim də doğan
Evet.
Gençlerden yani bir biz kaldık. Biz de yani elə bilirəm ki, gedərik. Çünkü köyə qız vermirlər. Qızların kendisi də gəlmir. Biz də yəni yükümüzü tutaraq birkaç seneye kadar elə bilirəm ki, gedərik. Bir ay sağırıq, kendi mənzilimizi tuturuq. Ondan sonra tökürük yemir.
Hmm.
Hə, yəni əmmənə də faydası var. Məsələn, indi mən bir ay sağır mənzilimi tuturam, ondan sonra tökürəm əmir. Köydə yəni mənim danam üstündə dana olmur yəni. Ən iyi dana mənimki olur. Yəni hayvancılığın zor bir yanı yoxdur ona görə. Güzel meslektir. Kendi işinin patronusun yani emir altında değilsin. İstediğin zaman istediğin işini kalkıp yapırsın.
Peki senin yaşında köyde durup da büyük şehirlere gitme isteyen gençlere sen bu işi yaptığın hakkında ne demek isterdin?
Ya şimdi gençler şimdi geneli köyde durmuyor. Sadece iki genç biz kalmışız. Köy, yani gençler köyü sevmir. Yani bir aklı idrak etmiyor belki de. Ama burada senede 25-30 inek saklasan, faizden faize 25-30 dana satsan, rahat senede eline 500-600 bin lira toplu bir para geçer.
Hı.
Yani çok güzel bir geliri var ama gençler bunu düşünmüyor yani. Akıllar belki de idrak etmiyor, bilmiyorum yani. Hep akılları ileridedir gençlerin. Ama aslında yanlış yani. Köy daha güzel. E tabi şimdi köyde oturduğun zaman da şimdi 5 inekten 10 inekten yani köyde oturmayacaksın. En az 25-30 inek saklayacaksan ki sabah günü onu danasını sattığın zaman o eline gelen para yani fazla olacak ki sen de bir yatırım yapabilesin, yani kendini ileri atabilesin.
Hı.
Yoksa 5 inekten 10 inekten çark döner durar yani.
Olmaz.
Ancak karın tokluğuna çalışmış olursun yani. Onun bir köyde durmanın artık bir anlamı yok yani.
Evet.
Yani şahsen ben kendim 100-150 mal saklıyorum. Yani şimdi ben burada oturup 30-40 mal saklamaktan yani burada ben bir para kazanamam yani.
Hmm.
Ağzını kapatıyorum sıcak buraya gelsin diye. Hem 11 tane özümündü ki yerisini almışım.
Ha.
Diğer ahırda da var. Ama 30 tane falandı. Yani ben ortalama bunu 27'ye 28'e aldım.
Ha.
Yani şimdi en düşüğü 45'ti. 45, 50 yani bu şey en düşük 45'ti, en pahalı da 100'e kadar çıkar.
Doğru.
Yani bundan bir sene, iki sene öncesine kadar çiftini 10'a 11'e alırdık. 16'ya, 17'ye, 18'e bu şekilde satırdık. Yani bir anda ülkemizde yani bir anda her şey 3 katına 4 katına çıktı. Yani bir hayvancılık değil, her şey.
Her şey.
50 milyara aldığımız araba oldu 250 milyar yani.
Önceden 20 mozik satırdın, gelirdin bir daire alırdın 100'e 150 milyara. Şimdi 50 mozik satacaksın ki bir daire alasan yani çok değişti her şey. Çok zor. Köyün köy içi yolundan, ilçe arası yolundan dolayı çok insan gelir, geri gelir.
Son. Buradan ile yol yok da burası son. Son cephe.
Ya burası son.
Burası son.
Sonluk.
Buradan öte Ermenistan.
Ne yapsın?
Neyse bunları.
Bak bu evin duvarları da güzelmiş ha.
Ya
Kevekti böyle güzeldi.
ustası Ermenidir bunu.
Le ustası Ermeni'di. Yani Ermeni'den kalma bir eve benziyor değil mi?
Bunu yaptıran dedemdi ama ustası Ermenidir.
O da.
Yani yaklaşık 110-120 senelik bir otaq burası.
Bu fırını çalıştırırsınız mı?
Şimdi bunu anam ekmek pişirirdi burada olanda. Yani yaklaşık bir senede burada yatır.
He, güzel bir şeymiş ama valla valla. Ben şey zannettim he bunu. Neydi o kalorifer kalorifer.
He.
Evler sizden kalorifer var ya, ben ondan zannettim. Ama baya güzeldi yani. Vallahi çok güzel bir şeydi.
Burada altı bunun taştı. Buradan ekmek pişirir, buradan tezek, odun. Burada da külü buraya aşağı dökülür. Ama ekmeği de çok güzel olur.
Valla çok şahane. Değil mi?
Ama yaklaşık bir senede bu şekilde yatır.
Az önce dışarıdan ustası Ermeni olan otağın içine girdi şu an.
Ustası Ermenidir ama bunu yaptıran dedemdi.
Osmanlı he.
Yaklaşık 110-115 senelik bir otaktı.
Dendi. Fotoğraftakiler geçmiş.
Fotoğraftaki Hazreti Ali'di, Atatürk'tü. Onun yanındaki dedemin babasıydı, Mahmut dedem. Hemen Zehre nenemdi, babamın annesi. Bu Elehber dedemdi, babamın babası. Bu asker fotoğrafı olan amcamdı. Bu ikisi annemden babamdı, en sondaki dayımdı. Bu ortadaki resmi tam çıkaramadım.
Çıkaramıyorum. Güneş battı. Ve şimdi hava hızlı bir şekilde -1, -5 öyle hızlı bir şekilde eksinin altına düşmeye başladı. Ciddi manada soğuk bir hava etkisini gösteriyor.